Makedonya Türk toplumunun değerli mensupları, hepinize en içten, en kalbi selamlarımı sunuyorum. Bugün burada sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Gerçekten önemli bir etkinlikte bir aradayız. yirmi bir Aralık Türk Dil Bayramı'nın Makedonya'da Türk toplumu tarafından kutlanması ve aynı zamanda Makedonya'da da resmi bir gün olarak kabul edilmesi her türlü takdirin üstündedir. Bizler de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kuvvetli bir heyetle birlikte bugün burayı ziyaret ediyoruz. Bundan evvel Makedonya Meclis Başkanı, Kuzey Makedonya Meclis Başkanı değerli dostum Afrim Gaşi'nin ev sahipliği dolayısıyla onu ziyaret ettik, parlamento heyetini ziyaret ettik. Makedonya Başbakanı'nı ve ardından da Makedonya, Kuzey Makedonya Cumhurbaşkanı'nı heyetimizle beraber ziyaret ettik. Şimdi sizlerle beraberiz. Öncelikle bu güzel bayramınızı tebrik ediyorum ve Türk Dil Bayramı'nın bu topraklarda kıyamete kadar devam etmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ve temenni ediyorum. bin dokuz yüz kırk dörtte ilk kez yirmi bir Aralık Türkçe Eğitim Haftası, Eğitim Günü olarak kabul edilmiş. Bugüne kadar kutlanıyor. Daha fazla da inşallah dediğim gibi sonsuza kadar da devam eder. Biliyorsunuz dil insanın kendini ifade etmesidir. Dil aslında insanın düşünce dünyasının ete kemiğe bürünmesidir. Dil insanın gönlünün dışa vurumudur. Bu çerçevede Türk dili sadece bir lisan olmanın ötesinde asırlar boyu biriktirdiğimiz kültürel birikiminde bugün kendi aramızda konuştuğumuz bir haberleşme vasıtasıdır. Aslında bakarsanız dil Türkçe'de iki anlama gelmektedir. Belki de dünyada başka böyle başka bir dil de yoktur. Dil hem lisan anlamına hem language anlamına bir özelliği vardır, hem de dil gönül manasınadır. Türkçe'de dil hem lisan hem gönül manasınadır. Yani insanoğlu konuşurken sadece diliyle değil, aslında gönlüyle konuşur. Gönlü ve zihniyle birlikte insanoğlu belli bir kültürel birikime sahip olur ve o birikim insanın gönlündekilerin dışa vurulması şeklinde lisana dökülür. Onun için diyoruz ki Türkçe sadece bir dil olmanın çok üstünde bir özelliğe sahiptir. Ta Yunus Emre'den, Karacaoğlan'dan, Hacı Bektaş Veli'den, Hacı Bayramı Veli'den itibaren asırlar boyunca birikmiş olan kültürün bugünkü ifadesi, bugünkü anlatımıdır. Ve bu aslında ta Orta Asya'dan itibaren gelen bu kültürel birikimimiz Ahmet Yesevi'nin edebiyle, anlatımıyla asırlar boyunca Anadolu coğrafyasını ve Orta Asya'dan Balkanlara kadar uzanan bu geniş coğrafyada çok büyük toplulukları etkisi altına almıştır. Esasında gönülden konuşabilmeyi başardığımız oranda insanlık değerimizi de artırabiliyoruz. İnsanoğlu ne kadar çok gönülden konuşur, ne kadar çok gönlüyle dilini yönlendirebilirse dünyada barışın, insanlar arasında hoşgörünün daha fazla etkin olacağına, daha fazla etkili olacağına inanıyoruz. Onun için bu Türkçe bayramını sadece bir dil bayramı olarak değil, aynı zamanda bir gönül bayramı, bir kültür bayramı, bir medeniyet bayramı ve bir büyük medeni birikim bayramı olarak ele almanın son derece faydalı olacağı kanaatindeyim. Hele hele günümüzde bu kadar çok insanların birbirini daha iyi anlamasına ihtiyaç duyulan bir ortamda, bu kadar çok insanların barış içinde bir arama, arada yaşamaya ihtiyaç duyduğu ortamda gönülden konuşabilme becerisine sahip olan insanlara, milletlere ihtiyaç vardır. Bu coğrafyada altı asır boyunca, yani Balkan coğrafyasında gönülden konuşma becerisini kazanmış olan bir milletin çocukları olarak etkin olduk. Bu coğrafyada bütün farklı milletlerin, farklı dinlerin, farklı mezheplerin, farklı etnik yapıların bir arada olduğu ve her birisinin komşu kapıcıklarla birbirine bağlandığı bir büyük medeni birikimi, bir büyük medeniyet birikimine sahip olduk. Yıllar evvel Valandova'da TİKA'nın programları dolayısıyla açılışına gittiğimizde orada önceki dönem Kuzey Makedonya'nın Cumhurbaşkanı George Ivanov konuşmasında bana bir şey öğretti. Ben de bunu birçok yerde Türkiye'de de konuştum. Dedi ki insanlık tarihi boyunca bulunmuş olan birlikte barış içinde yaşamayı sağlayan en büyük sistem Osmanlı'nın millet sistemiydi.
Hangi dinden olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, hangi inanca sahip olursa olsun, etnik kökeni ne olursa olsun insanlar bir arada barış içinde yaşadılar. Tam altı asır. Komşu kapıcık da Türkiye'de anlattığımda da o zamanlar birçok kimse hayretle dinlemişti. Zannediyorum bugün de Makedon lisanında günlük olarak kullanılan bir tabir. Aynı sokak içerisinde yan yana evleri bulunan, diyelim ki bir Hristiyan, bir Makedon, bir Sünni, bir Bektaşi, efendim bir Türk, bir başka ırktan, mezhepten birisi, evleri yan yana ama birbirlerinin evlerine komşular ön kapılarından girmez, küçük bahçe kapılarından girerler. Komşu kapıcık bu demek. Yani komşu kapıcıklarıyla birlikte barış içinde yaşayabilen bir insanlık atmosferini yeniden kurmamız, yeniden sadece bu coğrafyada değil, bütün dünyada hakim kılmamız herhalde insanlık adına yapılacak en önemli işlerden birisidir. Bu çerçevede çok kültürlülüğü, çok dinliliği, çok fazla etnik yapıyı bir arada tutabilmeyi başarıyla sağlamış olan ecdadımızın ayak izlerinin sürdürülmesi, takip edilmesi Makedonya'da yaşayan Türk toplumu için de fevkalade önemlidir. Bu çerçevede bugün Kuzey Makedonya'da, Kuzey Makedonya'yı yöneten dostlarımızın Kuzey Makedonya Türk toplumuna sağlamış olduğu imkanları, birlikte barış içinde yaşama imkanlarını da her türlü takdirin üstünde gördüğümüzü ifade etmek isterim. Çünkü ancak insanlar birbirlerine müsamaha ederler. Birbirinin kültürel farklılığını kendi zenginliği olarak görürlerse bir arada yaşayabilirler. Türkçe bir zenginliktir. Türkçe bir dil olarak zenginliktir ama ifade etmeye çalıştığım gibi bir kültür olarak, bir dil olarak, bir gönül olarak ve bir bağ olarak da zenginliktir. Bu zenginliğin Kuzey Makedonya Türk toplumu tarafından kuvvetlendirilerek sürdürülmesi, sonraki nesillere aktarılması ise herhalde hepimizin ortak sorumluluğundadır. Bu çerçevede bu çabalara destek veren MATUSDEB başta, başta olmak üzere emeği geçen bütün kuruluşlarımıza, TİKA'mıza, Yunus Emre Enstitümüze, Maarif Vakfımıza, buradaki Balkan Üniversitemize, burada Türkiye adına faaliyet gösteren bütün kurumlarımıza yürekten teşekkür ediyoruz.
Bugünkü resmi görüşmelerimde bir kere daha gördüm ki buradaki kurumlarımızın her birisi de Kuzey Makedonya'nın yöneticileri, Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Meclis Başkanı tarafından fevkalade büyük takdirle karşılanmakta ve işleri kolaylaştırılmaktadır. Bu kültürel diplomasi kurumlarımızın buradaki varlıkları aslında iki ülkeyi de birbirine yakınlaştıran en önemli köprülerden birisidir. Zaten Makedonya'da var olan Türk toplumu, aynı zamanda Türkiye'de var olan Kuzey Makedonya kökenli vatandaşlarımız o köprüyü çok sağlam bir şekilde günler içerisinde, yıllar içerisinde kurmuşlardır. Şimdi bu köprüyü kültürel diplomasi kurumlarımız vasıtasıyla daha fazla sağlamlaştıracak ve ileriye taşıyacağız. Bildiğiniz gibi Türkiye ilk gününden itibaren, bağımsızlığını kazandığı ilk gününden itibaren Kuzey Makedonya'yı tanıyan ilk ülkelerden birisidir. Her zaman, her vesileyle Kuzey Makedonya'nın haklı taleplerinin yanında durmuş, her zaman dostluğunu göstermiş ve bu dostluğunu sürekli bir şekilde ileriye doğru taşımıştır. Bundan sonraki süreçlerde de Türkiye ve Kuzey Makedonya bölgenin iki önemli devleti olarak Balkanlarda istikrarın sağlanması için birlikte çalışmaktadır. Şunu söylemek isterim. Güven ve istikrar hem kültürün hem milli bekanın en önemli unsurlarıdır. Yugoslavya'nın dağılmasından sonra Balkanların paramparça hale gelmesi, o süreçte yaşanan büyük acılar, o süreçte farklı Balkan ülkelerinin karşı karşıya kaldığı büyük sınamalar hepimizin hafızalarındadır. Şimdi diyoruz ki artık daha fazla Balkan ülkelerindeki halklar arasında farklılıkları konuşmanın zamanı değildir. Balkan ülkelerinde güveni ve istikrarı sağlamak karşılıklı anlayış içerisinde, işbirliği içerisinde, dayanışma içerisinde ortak hedeflere doğru kol kola hareket etmeyi gerektiriyor. Türkiye olarak Balkan ülkelerinin hiçbirisi arasında ayrım gözetmeksizin hepsiyle birlikte iyi ilişkilerimizi geliştirmeyi arzu ediyor. Bu istikamette inisiyatif alıyor ve Balkan ülkeleri arasında var olan ihtilaflarında karşılıklı müzakereyle, rızayla çözülmesinin en doğru yol olduğuna yürekten inanıyoruz. Çünkü eğer dünyada yaşanan sorunların karşılıklı rıza ve müzakereyle çözülememesi halinde ne büyük ne büyük sorunlarla karşılaşacağımızın birçok sınamasını şu anda da yaşıyoruz. Örneğin hemen Türkiye'nin güney bölgesinde devam eden Suriye'deki gelişmeler altmış bir yıldır devam eden despot bir rejimin yıkılmasıyla birlikte ortaya çıkan gelişmeler hepimizin ümit var olmamız gereken bir döneme işaret ediyor. Türkiye olarak Suriye'de bu kadar fazla etnik, mezhebi, kültürel farklılıklara rağmen hep birlikte bu farklılıkların bir çatı altında toparlandığı, istikrarın sağlandığı, güvenin sağlandığı demokratik bir Suriye'nin inşa edildiği bir gelişmeyi görmek talep istiyoruz. Bu çerçevede Türkiye'nin yeni Suriye yönetimine ve Suriye halkının tamamına karşı yapacağı en büyük destek demokratik rehberliktir. Aynı şekilde yine bu bölgeyi de etkileyen Rusya-Ukrayna arasındaki krizin de bir an evvel sonlandırılması, üç yılı aşkın bir süredir devam eden on binlerce insanın ölümüne vesile olan bu savaşın sona erdirilmesi de en temel beklentilerimizdendir. Her iki tarafın da kabul edeceği adil bir barışın sağlanması hem Balkan ülkelerine hem Avrupa ülkelerine ve hem dünya barışına büyük katkı sağlayacaktır. Son olarak bölgemizde yaşadığımız en önemli çatışma alanlarından birisi, aslında çatışma da diyebileceğimiz en önemli insanlık suçlarının işlendiği alan ise İsrail'in yaklaşık bir buçuk yıldır Gazze'de devam eden katliamları, soykırımlarıdır. Bunun da bir an evvel bitirilmesi için artık görmeyen, duymayan ve İsrail'in saldırganlığını önlemeyen uluslararası camianın acilen harekete geçmesi, İsrail'i durdurması ve Filistin'e de artık güven ve istikrarın geleceği yeni bir dönemin başlaması şarttır. Türkiye olarak bütün dostlarımızı bu istikamette önce İsrail'in durdurulmasına, bu saldırganlıklara son verilmesine ve bölgede barışın sağlanması için ciddi bir şekilde gayret sarf edilmesine bir kez daha buradan Kuzey Makedonya'dan, Üsküp'ten davet ediyoruz. Ümit ediyorum ki Türkçenin asırlar boyunca biriktirdiği, gönül dili olarak insanlara sunduğu, birlikte barış içinde yaşama imkanlarını verdiği bu büyük kültürel zenginlik bugünün dünyasına da ışık tutar ve bugünün dünyasında da insanların huzur içerisinde, barış içerisinde karşı taraftakini anlayarak beraber yaşayabileceği bir dünyayı kurmak nasip olur diyorum. Bu vesileyle bir kere daha Türkçe Dil Gününüzün, bayramınızın hayırlı olmasını diliyorum. Tebrik ediyorum. Kuzey Makedonya Türk toplumunu Kuzey Makedonya'daki diğer bütün halklarla birlikte barış içinde, huzur içerisinde bu topraklara da kıyamete kadar yaşamasını diliyor. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.